Noch sind viele Fragen offen. Der Schütze von Graz hat einen Abschiedsbrief hinterlassen. Das Motiv bleibt Menschen getötet und anschließend Suizid begangen. Aus den Ozeanen gibt es einige gute Nachrichten. Zum Beispiel erholen sich die Bestände der Fische und auch der Wale langsam wieder. Gleichzeitig aber bedroht Plastikmüll und vor allem auch zunehmender Lärm die Meeresbewohner. Darum wollen sich nun hundertdreißig Länder, darunter Deutschland, bei der großen Ozeankonferenz in Nizza kümmern. Es ist laut den
Yeni bir günden herkese merhaba. Her biriniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geldik bakın Bauhaus'a. Boya bakmaya ama önce önce çiçeklere bakacakmışız.
Ha, bir de bir palma almak lazım yine.
Efendim? Tom'a geldik daha doğrusu.
Zeyno.
Efendim?
Bu en büyüğünü almak lazım.
Ya çok yok, battı elime, dikenli o, dikenli.
Ba bana yapacaklar.
Beğenmedim. Çiçekleri göstereyim size. Banan ağacı değil o. Bunların fiyatları nerede? Ha, bir yirmi dokuz. Bak bak bunlar bir yirmi dokuz.
Alsana şunu.
Gerek duymadın. Hangi, hangi bunlar da bir yirmi dokuz. Bunlar işte annemin dediği petunya değil mi bunlar?
Ben söyledim sana, ben palma isteyeyim.
Palma, palma yok Mehmet. Bunlar üç doksan. Ay şu boş saksılarımız var ya evin önünde. Onlara çiçek alalım diyoruz ya. Hangisinden alalım? Her biri çok güzel. Hangisini alacağız? Tabii ki ucuzundan. Ucuzundan alacağız Mehmet.
Buna aşağı bak, buna fiyatı ya.
Evet. Kaç tane var bunda? iki, dört, beş, on tane.
Bunlar alacaksın, dikeceksin, yine dökülecekler.
Hayır bak o duruyorlar hala. Dökülecekmişler. Şunlardan mı alsak? Bunlar da güzel. Daha açmayanlar var. Ay bilemedim. Şunlardan geçen yıl yapmıştık. Mehmet diğerleri pahalı. Gel buraya. Of bu adam. yüz elli dokuz doksan dokuz. Limon ağacı. Bak çiçek almadan gidiyorum şimdi. Ya. Beş bundan aldım. Beş de bunlardan aldım. Hadi bakalım. Mehmet aşağı mı koyayım? Hadi Bu Hıh.
Bunları yazı sevineceğiz artık. İleriki sene.
Ya ileriki sene o çıkmaz onlar.
Aa, bizde vardır Zeyno.
Nasıl? E çıkmadılar ya, boş durmasın saksılar.
Var.
Çok az var. Ay şunlar güzel de pahalı ya. Mehmet şundan üç tane alsak mı? Bunlar çok güzel.
Adamlar yerimiz var mı?
Var var. Bir sürü boş saksımız var. üç elli dokuz. üç tanecik alalım. Hı. Bunları açtım böyle pat gibi oluyor. Güzel.
Olurlar mı yoksa Olurlar mı yoksa pat mı bunlar?
Bundan muşkat. E, bilmeyeyim ne olduklarını. Hrizantema.
Ha, pat.
Aa, hrizantema.
Bildiğin, bildiğin pat.
Güzel.
Bu sarısını alalım.
Evet.
Nasıl renk? O hepsini bir almış.
Evet. Hepsi bir onların renkler.
Yo. Baksana.
Ha. Hadi bakalım. Boyalara da bakalım, gidelim eve. Neyine bakayım?
Koltuk koltuk.
Böyle bir şey yazmıyor burada.
Kvadrat metre yazar.
Buz grisi istiyorum. Ay düşüyordu. Hiç öyle bir şey görmüyorum Mehmet. Hmm. İstediğim rengi burada bulamadım. Ha, şurada da devam ediyormuş da. Ay. Ama bunu beyaza koyunca bu kadar koyu olmayacak. Bunun adı ne? Dunkelgrau. Eisgrau. Schwarz, Dum. Schwarz. Dunkelgrau. Steingrau. Bu taş grisi. Bu ne? Beton. Beton olmasın. Schwarz. Siyah ne ya? Neyse. Şundan alayım. Nereye gitti bu? Boyamız var da şu, şunu almaya diye geldik ha. Kazancımız çiçekler oldu. Mehmet, Mehmet. Vallahi bize yeni tuvalet şeyi lazım. Kazan. Böyle su kazanı. Onlar da Allah bilir kaç para.
Mehmet neredesin? Aldım. Ama bu kaç metrekare için yazmıyor Mehmet. Bilmiyorum. Bak işte koyacağız böyle biraz renk olsun. Hem beyaz olmasın. Yemek yapılıyor falan çabuk batıyor. Beyaz. Böyle beyaz mutfağım da ım, ortaya çıkmış olur. Bence çok renklendirmez de. Nereye gidiyorsun? Panel. Olsun. Boş ver paneli. Gidelim eve. Aç maç aç. Her gün aynı şeyi söylemekten yoruldum valla. Bozacağım bu diyeti. Acıkıyorum ya ben. Niye böyle oldum bilmiyorum. Şunu da mı alsam acaba? iki doksan dokuz. Ben şunu da alayım. Bir bulunsun. Karıştırırız iki rengi falan. Taupe. Taupe. Kizel. Kizel. Vanilya. Ay vanilya. Vanilya ton. Sen ne aldın naylon?
Naylonu bant.
Hı, tamam.
Var bizde bant ama bulunsun lazım. Uygunun anlayası kaç kvadrat için.
Tamam. Bundan iki tane aldım. Hangi renge karar vereceğiz? Tamam. Yazmıyor öyle bir şey.
Sedemsiye pek kvadrat demek nasıl yazmıyor?
Mililitre o. Gözlüklerini güzel tak. Ay adam kör kör. Dede oldun dede. Bundan var dedin evde. İhtiyacımız olursa artık cumartesiye kalır bak. Almak fırça falan. Neyse hazırız, hadi gidelim. Ay birazcık uzandım arkadaşlar, yarım saat kadar. Bugün ilk defa şeker yedim. Ondan da bahsedeyim çünkü kızım, kızım gıda mühendisi ya kendisi. Beynini de beslemem gerekiyormuş. <laughs> Yani o işin bahanesi tabii, canım çekti. O Bulgaristan'dan aldığım minik pastalardan. Onlardan yedim ve ne yaptım, şekeri yer yemez elim ayağıma dolandığı için. <laughs> Şaka yapıyorum. Yağı döktüm halıya. Böyle bir boca ettim tavadan yağı. Size göstereyim. Bastım tuzu, bastım tuzu, görüyor musunuz? Kocaman bir yağ lekesi. Şimdi süpürdüm Dyson'la, o oluşumun makinesi var ya. Onunla deneyeceğim çıkarmayı ya da hiç uğraşmayayım, direkt atayım evin önüne. Ay şurada tuzlar kalmış. Ne yapacağımı bilemedim. Yağ lekesini böyle tuz atarlardı. Yağı emsin diye. Burada neler var? Kolilerim gelmiş arkadaşlar, kolilerim. Neler aldık neler. Bildiğiniz sprey boya. Hiç öyle <laughs> fazla bir şey aldığımız yok. Deneyeceğiz bakalım sprey boyayı. Oh.
Şundan. Böyle çalkalıyormuşsun, çalkalıyormuşsun iyice. Böyle. Ablama sordum dedim. O biliyormuş bunları. Bir zamanlar <clears throat> çok eskiden kullanmıştım dedi. Dedim saç derisi boyanmaz mı? Bununla boyanmıyor dedi. Dedim hadi bakalım üç saniye içinde boya. Ay ne yapacağımızı bilemiyoruz artık. Aslında böyle komple bırakacaksın. Ne olursa olsun. Nasıl görünürse görünsün değil mi? Bunu deneyeceğim ama dışarıda deneyeyim böyle. Mutfakta denemeyeyim. Bir de çok şöyle koyayım şunu. Hı. Sizleri de sabitleyeyim. Braun'un şu aletini. Hı. Kızımla ikimiz kullanacakmışız. Tabii ki bu kullanır. Ben ben pek kullanamıyorum böyle aletleri ama yani gösterirse, güzelse bu cımbızmış arkadaşlar. Anne dedi bu yüz için dedi bana. Bir kere baktık yetmiş oldu. Sonra geçen gün yine bakıyoruz. Bir baktım inmiş. kırk dokuz doksan dokuza altmış dokuz doksan dokuzdan dedim Derya. Hadi alalım. İstiyordun ya. Böyle aküyle çalışıyormuş. Dönüyormuş cımbız gibi. Kesmiyormuş da gerçekten köküyle çekiyormuş arkadaşlar. Hiç anlamam ki böyle şeylerden, bir de göstereyim size, tanıtayım falan. Hiç beceremem. Ha, şöyle bir şey. Aküsü bir yere konuyor büyük ihtimal. Onu ben bilemeyeceğim. Oh. <laughs> Ay korktum. <laughs> Kızım diyor böyle bıyıklar için anne. Diyeyim annem benim bende var da sarı sarı böyle minik minik bir şey kaşlarında yapabilirsin falan diyor. Ben en, en çok gözümü çıkarayım bununla. Ama bak böyle dönüyormuş gerçekten. Az önce ah yavaş dönmüyor mu bu? Ha, bu ters yöne dönüyor. Hmm, böyle yüz için. Hı. Şöyle kıl falan varsa bende yok. Ama kızım da kaşlarını bile almaz normalde. Ama şu ortasından sadece galiba. Şöyle şöyle gördüyse, görmüş, nereden görmüş. Diyeyim alalım. Ama bence daha çok şu fırçası yüzünden böyle yüz temizlemek için öyle şeyleri bayılır, bayılır. Böyle yüz temizleyeceksin. Ben onu almıştım bir tane yine böyle. Bu bunun mu? Bu ne için acaba? İçine sokuyorum ama.
Bu neyin nesi? Evet, kapağıymış. <laughs> Korka korka. <laughs> Kapakmış. Tamam, hadi gelsin ona sürpriz. Ama şimdi boyayı deneyeceğim. Ben, ben saç boyasında benim derdim. Bu da onu temizlemek için büyük ihtimal. Az önce kapı çaldı. Ben zaten alarmımı kurmuştum çok fazla uyumayayım diye. Ya ama uyanmasaydım şey olurdu. Yağı dökmezdim. Bir uyu değil mi? Hadi bakalım, her yerimiz yine çöp oldu. Şunları da çıkaracağım. Ya da bu dursun. Bunun orijinal kutusu dursun mu? Hmm, garantisi var. Hadi bu dursun. Hadi hemencecik atmayayım her şeyi. Gidiyordu. Geldim koca aynanın karşısına. Size de şöyle göstereyim ki. Hep birlikte yapalım bakalım. Bunlar benim işime yaramaz arkadaşlar. Bunu sık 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 da uğraş. Of of. Ay nereye sıkıyorumdur. Bir boyadı ama bu böyle nasıl olacak? Saç derimi de boyadı. Bu böyle gerçekten acil durumlar için güzeldir. Bakalım. Bir de buraya bakalım. Ben onu sıkamadım galiba güzel. Bu kahverengi. Dün misal duş aldım. Hı, fon falan bozuldu. Şöyle şöyle. Sonra toplayacağım. Şuralar beyaz. Ay, bu benim saç derimi de boyuyor ama. Hani boyamıyordu. Neyse aldık bitirelim bari. Değil mi? Saçı bozunca bakın nasıl oluyor. Dün böyle fönlemiştim ya. İyi kapatıyor ya. Kapatıyor da. Yani bilemedim. Şurası misal bayağı beyaz. Görüyor musunuz? Nereye bakıyor bu? Yani. Ama.
Boyu işte, boya. <laughs> Böyle topluyorsun, tamamdır. Bakarız artık. Bütün organik boyaları inceledim Amazon'da. Yani kapatıcılığı yok diyorlar her biri. Her biri. Yani normal boya gibi kapatıcılığı yok. Bakacağız artık orasını nasıl, neyi nasıl yapacağımıza. Ne yapayım? Hadi bakalım. Saçımı da bağlayayım. Neyse. Şununla idare edeyim birkaç zaman da düşüneceğim, taşınacağım. Saçımızı boyadığımıza göre <laughs> boya diyebilirsek çiçeklerimizi dikelim arkadaşlar. Şu camın üstüne ne güzel çiçek koyuyordum. Neyse. Açıyorlar bazen, açmaları gerekiyor ama şunlar, şunları nereye koyayım? Ay yine az gelecekler. Biliyor musunuz? Oh maşallah havamıza. Maşallah maşallah. Hadi bakalım. Şunları da koyalım. Bahçede de işimiz var. Ama daha erken bahçeye bir saat var gitmemize. Annemin muşkatları. Bakar mısınız? Olmadı bunlar. Bunları çıkarıyoruz böyle. Çıkmadılar. Şimdi her yer toprak olacak zaten. Ay bahçede bir tane fazladan divan var ya arkadaşlar. Koltuk. Şu ablamın koltuğundan. Onu Mehmet'e dedim buraya getirelim. Buraya koyacaktık ya. Kaç gündür koymuyoruz. Benim burada ikili var. Tekli var. Ama benimkiler biraz sert böyle. Hani olmaz. Böyle çok uzanmak için falan uygun değil. O yüzden dedim ki kendi kendime orada orta yerde duracağına, daha dolabı da çıkarmadık, çıkaracağız falan edeceğiz diyoruz da <laughs> bir şey yaptığımız yok. Onu buraya getirsek mi? Mehmet de iş açma başıma deyip duruyor. Bilemedim. Ne yapsak acaba? Bir tane üçlü olsun. İkiliyi toplarız. Bazen kalabalık oluruz. Falan. Ne bileyim. Öyle düşündüm, böyle düşündüm. İyi gelir ya. Şurada evin önünde uzanmak, kitap okumak. Bunlar bahçe mobilyası. O kadar rahat değil. Onunkiler de bahçe mobilyası ama gerçekten böyle yumuşacık, yastıkları kalın. Hani koltuk takımı gibi. Daha rahat olanlardan. İnşallah yerleri dar gelmez bunlar. Dur şimdi şöyle yapalım. Bunun kendi toprağı da var zaten.
Yarın da atlattık mı sabahtan? Cuma günü bakalım ne yapacağız. Cuma günü öğleden sonra artık yemeğimi yer giderim. Bunlar tamam. Diğerlerini de yapayım şimdi. Pufi de bana eşlik ediyor gördüğünüz gibi. Kuzum. Ne yapıyorsun aşkım sen? Çok sever güneşte yatmayı. Hı. Ay. Şunlar inşallah geçmez. Mehmet'in dediği gibi. Düşündüğü gibi. Pufi ne oluyor? Bugün günlerden çarşamba. Evet. Yarın, yarın yirmi sekiz derece veriyorlar. Şu ikiliye bunları koydum. Şuna da üç tane koydum mu? Tamam, beş tane. Bir tane kalıyor. Kendi ektiğimiz tohumdan, ama biz onların tohumlarını geç ektik. Böyle Mart ayında falan, Mart, Nisan başında ekiliyormuş. Onlar da çıktı. Onları da gösteririm birazdan ama çiçek verirler mi orasını bilemeyeceğim. Kara kadif. Ne diyordu annem bunlara? Kara kadife falan diyordu. Hiç belleyemem çiçek isimleri. O yüzden uğraşmayayım. Evet, şöyle. Önce bunu, bu, bunlar biraz daha yüksek diye. <laughs> Onlar ön tarafta diye saksıyı değiştirdim. Değil mi? Önce yüksekleri kenara koyacaksın. Uzun, uzunları yüksek dediğim. Heh. Şöyle şöyle. Ama neyse biraz biraz güzel dursun. Şöyle çiçekli çiçekli. Burada ne var? Domates. Mehmet domates yetiştiriyor. <laughs> Şu çiçek tohumundan. Ne, nasıl bir çiçek ama bilmiyorum. Attık işte. Bir bakmak lazımdı. Burada maydanozun fesleğenim vardı. Fesleğeni kestim. Çıkmadı bir daha. Oraya da bir domates koymuş Mehmet. Karanfiller efsane. Şu karanfilleri hatırlıyor musun bahçeden böyle? Bugün yine baktım üç elli. Biri çıkarmıştı işte hediye olarak alın diye. Ay oyuncaklarım yıkılmış. Şu ikisi. Ha, burada da bir domates. Ve şurada ne var? Burada da ay çiçeği, çiçeği. Bilmiyorum. Bildiğiniz çekirdeğini böyle ay çek. Ha, ne o? Çiğdemini çekirdeği. <laughs> Çitleriz ya. Onları koyduk. Ha, şunlar çıktı. Biraz seyreltmek lazım belki ama.
Olsun. Yeşillik olsun. Çiçek vermese de. Bunlar da burada kurudu. İncir ağacımız. Şunların ne olduğunu bilmiyoruz. Ot. Bildiğin ot. Bağ, bağın, asmanın şeyinde. Mehmet'e dedim yolma onlar. Yeşil yeşil dursun. Bağ asmamız da böyle. Hadi bakalım. Bu işte tamamdır. Gideyim şimdi. Bir kahvecik içeyim. İçeyim bir kahve. Ha, dur önce süpürelim. <laughs> Şunları da unutmayayım. Hemen çantaya koyacağım şimdi bahçeye domateslerin köklerine sulamak için. Pufiyi bırakıyoruz burada güneşlensin. Oğluşuma dedim bu makineyi bana göstersene dedim. Ay bir başladı o su bu su falan. Dedim tamam. <laughs> Dedim hiç gerek yok oğluşum. Dedim ben atayım halıyı en iyisi. Vallahi. Ama öyle. Biraz bu ikinci fırçalama. İnşallah çıkacak. Çıkmazsa da artık ne yapalım. Önce çamaşır tozuyla. <laughs> Şimdi bulaşık deterjanıyla. Yarın yirmi sekiz veriyorlar ya. Oh, kısa pantolonu da girmedim de. Islatmayayım diye kendimi. Kurur atarım şimdi çamaşırlığın üzerine. on dakikada hazır işte. Bir de evin önü varken içeride mi yıkayacağım? Değil mi ama? Nasıl kapanıyordu? Çamaşırlığa koyunca da durulayım. Tamamdır. Bahçeye gitme zamanı geldi. Ne yapıyorum? Nevresimler değişti. <laughs> Üst katta. Ay.
Onları dedim hemen bir açayım. Gelince de artık kurutmaya atarım. İşler güçler hiç bitmiyor arkadaşlar. Of. Hiç bitmiyor bazen. Böyle düşünüyorum da yapmasak ne olur acaba? Ne olacak? Bugün yapmazsan yarın yapacağım. <laughs> Zeynep diyorum. O zaman böyle bir kalkıyorum. Ay, ay ne yoruldum ne yoruldum. İyi oldu. Biraz uyuduk. Biraz çalıştık. Biraz biraz derken bayağı bir çalıştık bugün. Yarın da sabahçı dediğim gibi. Sonra cuma günü daha öğleden sonra. Ay bu filmde çıkamayacağım cuma günü. Ablama daha şimdiden söyledim. Kız dedi ben alırım onu dedi. Dedim al, al Leylüş'üm. Bakın bunu bir güzel yıkadım. Ütüsünü yapıp toplayacağım tekrar bayramda. Koymuştum ya Denizli'den olan şeyi. Onu kurutmaya atmıyorum. Diğerlerini attım ama bunu atmıyorum. Bir şey ne bileyim büzülür falan. Böyle el oyası. Aslında bunu elle yıkamak gerekiyordu değil mi? Ha, olsun. Bir şey olmadı sonuçta. Beyazlarla attım onu. <laughs> Diğerleri kurutmada. Bunu da açtık mı? Haydi bugünlük ev işi bu kadar. Gidiyoruz bahçeye. <laughs> Bahçeyi de artık devamı yarın gelir. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.